İnsanlık olarak evreni, doğayı, kendimizi anlamak için binlerce yıldır çabalıyoruz. Bilimle, felsefeyle, teknolojiyle sınırlarımızı zorluyoruz. Peki ya bilmediğimizi bile bilmediğimiz şeyler? İşte tam burada bilinmezlik paradoksu devreye giriyor. Ne kadar çok şey bilirsek, bilmediğimiz uçsuz bucaksız alanın aslında ne kadar devasa olduğunu o kadar iyi fark ederiz. Bildiklerimizle bilmediklerimiz arasındaki o ince çizgi sandığımızdan çok daha belirsiz ve şaşırtıcı. Gelin şimdi de bu paradoksu birlikte keşfedelim. Bu paradoksun kökleri Sokrates'e kadar uzanır. Onun ünlü sözü, bilgeliğin aslında cehaletimizin farkında olmakla başladığını söyler. Sokak lambası metaforu bunu mükemmel açıklar. Işık, yani bilgimiz arttıkça hemen yanı başımızdaki karanlığın, yani bilinmeyenin devasa boyutlarını daha net görürüz. Daha da çarpıcı olanı, bilmediğimizi bile bilmediğimiz devasa bir alan var oluşudur. Bunlar henüz soru bile soramadığımız gerçeklikler. Paradoks tam da burada. Bilgi edindikçe aslında ne kadar cahil olduğumuzu daha iyi anlarız. Bu sadece felsefi bir kavram değil, günlük kararlarımızı şekillendirir. Doktorlar bilinen hastalıkları teşhis ederken bilinmeyen bir etken her şeyi değiştirebilir. Yatırımcılar bilinmeyen, bilinmeyenlerin piyasaya alt üst edebileceğini bilir. Bilim ise paradoksun en görkemli sahnesidir. Hubble bize evrenin genişlediğini gösterdi. Ama bu genişlemeyi hızlandırdığını düşündüğümüz karanlık enerjinin ne olduğunu hala bilmiyoruz. Okyanuslarımızın yüzde sekseninden fazlası keşfedilmemiş durumda. Kendi beynimizdeki bilinç deneyimi bile derin bir sır. Her cevap yeni ve daha derin sorular doğuruyor. Peki ya yapay zeka çağı? Bilgimizi katlamak için güçlü araçlar yarattık. Ancak derin öğrenme modelleri bazen KaraKutu gibi çalışır. Sonucu verir ama nasıl ulaştığını tam olarak açıklayamaz. Bu, yeni bir bilinmezlik katmanı ekler. Daha da önemlisi, süper zeki sistemlerin bize soru bile sormayı aklımıza getirmeyen cevaplar üretmesi mümkün mü? Yapay zeka, bilmediğimiz bilinmeyenlerin kapısını aralayabilir mi? Bu paradoksu yepyeni ve bazen ürkütücü bir boyuta taşıyor.
Peki bu paradoks karşısında çaresiz miyiz? Kesinlikle hayır. Çıkış yolumuz paradoksun kendisini kabul etmekte yatıyor. Merakı kucaklamak. Yani bilmediğimizin farkında olmak, keşfetme arzumuzu körüklemeli, engellememeli. Her çocuktaki o saf neden sorusu kılavuzumuz olmalı. Mütevazı bilinç. Şöyle ki, mutlak hakikate ulaştığımız iddiasından vazgeçmek, bildiklerimizin sınırlarını kabul etmek, daha açık fikirli ve öğrenmeye hazır olmamızı sağlar. Ve işbirliği. Unutmayalım, hiç kimse her şeyi bilemez. Farklı bakış açıları bilinmeyenlerin bir kısmını aydınlatabilir. Bu paradoks bir zaaf işareti değil, aksine insan zihninin sınırsız potansiyelinin ve keşfedilecek kozmik bir evrenin kanıtıdır. Bilinmezlik paradoksu, bilginin sonu değil, yolculuğun ta kendisidir. Bildiklerimizle gurur duymalı ama bilmediklerimizin uçsuz bucaksızlığı karşısında da mütevazı kalmalıyız. Bu ince çizgide yürümek merakla, açık fikirle ve bilginin sınırlarını kabul ederek belki de en insani tavrımız. Siz bu paradoksu hayatınızda nerede görüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Yeni keşiflerde buluşmak üzere.